Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Uzun zamandır görüşemiyoruz, fazla video atamıyorum. Bugünkü konumuz arkadaşlar, özel güvenlikte gece mesaisi zor mu? Bir dönem özel güvenlik olarak çalıştığım için belli başlı tecrübelerimi anlatıyorum. Şimdi baştan söyleyeyim. Her işte arkadaşlar gece mesaisi zordur ve evli erkeklerin mutlaka geceleri evde olması gerekir. Yani evli bir insanın gece evde olmaması düşünülemez. İnşallah gündüz çalışabileceğiniz işler bulabilirsiniz arkadaşlar ki gece bir erkeğin evinde olması gerekir. Hayat çok tehlikeli, çok kötü. Yani böyle arkadaşlar. Hatta hangi filmde söylemişti, bir erkek akşam yemeğinde mutlaka masada olmalıdır falan diye. Şimdi arkadaşlar özel güvenlikte gece mesaisi zor mu? Her işte zordur arkadaşlar gece mesaisi. Şöyle söyleyeyim, psikolojik rahatsızlıkların yani tümü demeyeyim de yani psikolojik rahatsızlıklara sebep olur gece uykusunu alamamak. Ve askerlik yapan herkes bilir ki 3 ile 5 arası çok zordur. Gerçekten zordur arkadaşlar. Uykunun en ağır olduğu yer 3 ile 5 arasıdır. Saat 3'e geldiğinde uykum gelirdi. Belli bir dönem çalıştım arkadaşlar. Hiç hayat kalmadı. Sosyal hayat zaten yok, normal hayatta kalmadı yani. 3 kuruş para kazanacağız derken gece mesaisine kalalım, şey yapalım. Öyle işler vardı hep özel güvenlikte. Şey yoktu yani. Gündüz çalışabileceğim pek iş yoktu. Varsa da yani arkadaşlar tanıdık olması gerekiyor. Yani her yerde bir tanıdığın olması gerekiyor. Sana o işi vermiyor yani. Şirket sahibi başka tanıdığı, sevdiği birine veriyor. Sana sanayide vesairede kötü yerlerde gerçekten çalışması zor ve uğraşılması gereken yerlerde işler veriyor. Yani şöyle söyleyeyim, psikolojik rahatsızlıklara sebep olduğu gibi. Şimdi gece uykusuz duruyorsun, uykunun hayalini çekiyorsun arkadaşlar. Eve gideyim de yatayım. Neyse hep böyle oldu bu. Eve gittim. Eve gidince ne oldu? Komşunun oğlu şey açıyor. Karşı komşumuzda Adana merkez patlıyor herkes. Bir de telefonu şeye bağlıyor, hoparlöre bağlıyor, son ses. Yani hani kapatır diye umuyorum şey, kendi dinleyeceği kadar aslında rahatsız olmayacağım. Bütün mahalleye dinletiyor. Arabalar tangır tungur müziklerle geçiyor. Overlock makinesi ayağınıza geliyor. Patatesçi geliyor. Herkes işini yapacak. Onlara bir şey demiyorum. Overlock makinesi, patatesçiye bir şey demiyorum. O adamların mesleği de. Kardeşim son ses müzik açıp dinleyemezsin. Yani bir de şöyle bir şey var. Gece uykusunu uyumadıktan sonra saat 7'ye 6'ya geldi mi içinde yatma isteği gelmiyor. Hani bir gün sonra gideceksin tekrar işe. Geceye gideceksin bir gün sonra. Yani dinlenme sürecin var ama anca akşama yatabiliyorsun. Böyle çok kötü arkadaşlar. Uyku düzeninizi, sosyal hayatınızı, normal hayatınızı, insan ilişkilerinizi bozar. Yani bu gürültü konusundan dolayı tanıdığım özel güvenlikler var. Yani Karakolluk oldular komşularıyla yani. Hiç insanlarda saygı diye bir şey yok. Son ses açıyorlar her şeyi. Tamam gündüz oldu da evin içinde durulmuyor gürültüden. Böyle arkadaşlar, gece mesaisi gerçekten zordur. Gece uykusu çok önemlidir. Yani özel güvenlikte diyeceğim bu kadar. Psikolojik rahatsızlıklara sebep olur. Ve yani hayat kalmaz arkadaşlar. Bulabilirseniz gündüz iş bulun ki özel güvenlik mesleğinin belli başlı yerler, işte bankalar, havalimanları, daha böyle kurumsal firmalarda olursa arkadaşlar çok iyi olur. Yoksa başka yerlerde herkes önüne gelen size laf sayar, laf söyler. Yani bir değerin yok maalesef. Gerçekler bunlar. Gece mesaisi gerçekten zordur. Efendim görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.